Kenevir yağının beş mucizevi faydası. Kenevir yağı, soğuk pres yöntemiyle kenevir tohumlarından elde edilen bir yağdır ve açık yeşil bir renge sahiptir. Günümüzde gıda, içecek, kozmetik, kişisel bakım, ilaç, kumaş, kağıt ve yapı malzemeleri gibi pek çok farklı kullanım alanına sahip olan kenevir, bilinen en eski bitkilerden biridir. Selüloz açısından zengin olduğu bilinen bu yeşil yapraklı bitki, lif kaynağı olarak da sık sık tüketilmektedir. Özellikle doğu kültüründe bitkinin kendisinden çok yağının sağladığı faydalar yüzyıllardır şifa niyetine kullanılmaya devam ediyor. İşte mucizevi etkisiyle kenevir yağının insan sağlığına olan beş faydası. bir. Hormonları dengeler. Kenevir yağı E vitamini içeriği sayesinde hormonları doğal olarak dengeler ve yapılan araştırmalarda regl dönemindeki sancıları birebir iyileştirici özelliği olduğu tespit edilmiştir. E vitamini endokrin ve sinir sistemi dengelemesinde önemli rol oynar ve kenevir yağının içeriğindeki esansiyel yağ asitleri hormonların dengelenmesini sağlar. iki. Kalp sağlığını korur. Kenevir yağı mükemmel bir omega üç ve omega altı kaynağı olması sebebiyle kalp sağlığını korumada önemli rol oynar. iki bin on dört yılında Nottingham Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından yapılan araştırmalara göre kenevir yağının kan damarlarını gevşeterek kan basıncını düşürdüğü ve dolaşım için doğal bir çözüm sunduğu sonucuna ulaşılmıştır. Ayrıca kenevir yağı kan akışı ve dolaşımı için önemli olan arginin amino asidi içerir. Bu sayede damar sağlığını iyileştirir ve damar tıkanıklığını önleyerek kolesterol seviyesini düşürür. üç. Klorofil sağlar. Kenevir yağı bitkilerde bulunan klorofil bakımından oldukça zengin bir yağdır. Bu bitki pigmenti vücuttaki kanserojen etkileri engelleyerek D N A'nın korunmasını sağlar. Aynı zamanda klorofil karaciğer sağlığını koruyarak vücudun potansiyel zararlı toksinleri yok etme yeteneğini artırır. dört. Cildi iyileştirir. Kenevir yağının içeriğindeki omega altı yağ asitlerinden biri olan gamma linolenik asit güçlü bir anti-enflamatuar görevi görür ve cildin yeni hücre oluşumuna yardımcı olur. Bu da cildin beslenmesine ve nemlenmesine yardımcı olurken akne, sedef hastalığı gibi rahatsızlıklar da dahil olmak üzere derideki iltihabı ve tahrişi büyük ölçüde önler. beş. Beyin sağlığı için faydalıdır. Kenevir yağı, anti-enflamatuar, antioksidan etkileri ve omega üç, omega altı içerikleri sayesinde beyin kaynaklı hastalıkların önlenmesinde ve hatta iyileşmesinde önemli rol oynar. Yapılan araştırmalar kenevir tohumunda bulunan linoleik asidin Alzheimer ve demans gibi zihinsel hastalıkları iyileştirmede oldukça etkili olduğunu göstermiştir. Sağlık uzmanları ve diyetisyenler tarafından önerilen kenevir yağı dozu günde en fazla bir iki yemek kaşığı kadardır. Daha fazlasını tüketme ihtiyacı duyan ve antikoagülan ilaçlar kullanan kişilerin kenevir yağı kullanmadan önce mutlaka bir sağlık uzmanına danışması gerekir.